Geleceğe dönüşte Szalai'yi övdük. Şimdi Fenerbahçe'nin nostaljisi yapma vakti. Geldiğinde çok büyük beklentiler yaratmadan gelip ondan sonra beklentilerin ötesinde performans göstermiş oyuncu dediğimizde ilk yakın tarihten belki de aklımıza Nobre geliyor.
Evet, direkt Nobre. Çünkü şampiyon yapmıştı abi. Bayağı şampiyon yapan transfer. Hatta hani çift listeye girebilir. Hem beklentinin üstü performans hem de en iyi devre arası transferdir. Gelip şampiyon yapan transferler arasında da girer kesinlikle Nobre.
Güzel. İlk 11 oyuncusu olarak alındığı bile tartışmalıyken yani Hooijdonk'u yedeklesin, işte o da sakatlanınca oynasın, belki bazen ikinci atarız denen oyuncu.
Evet. Hı hı. Çünkü ki sonraki döneminde aslında o ilk sezondan sonra Van Hooijdonk'la birlikte oynadığı dönemden sonra direkt santrafor, hedef santrafor olarak da oynadı. Beşiktaş'ta da bu şekilde oynadı. Hatta öyle de bir şampiyonluk aldı Fenerbahçe'de. Direkt ana santraforken. Ama Hooijdonk varken ikinci forvet rolünü üstlendi abi. O daha da acayip. Yani ilk geldiği dönemde. Yani Fenerbahçe hakikaten birçok Anadolu takıma karşı birçok hani alması gereken maçları bu şekilde almıştı. Hooijdonk indiriyor, Nobre ayağını koyuyor. Hooijdonk indiriyor, Nobre ayağını koyuyor arka direkte.
Bir de boğuşma dediğinde ilk akla gelen oyuncu olabilir.
Evet. Aynen. Gel.
Boyunun ötesinde bir sıçrama yeteneği, müthiş bir mücadele gücü.
Evet.
Ya hiç yılmazdı karşısındaki stoperle uğraşmaktan, onunla boğuşmaktan. Gerçekten boğuşmaktı çünkü onun adı yani.
Bir de o dönemde Fenerbahçe ya zaten sonrasında uzun bir dönem sürdü bu. Duran toplarda etkili olma konusu. İşte Hooijdonk döneminde başladı. Sadece dirkine frikikler değil, kenardaki duran toplarda da çok etkiliydi Nobre geldikten sonra da. Uzun bir süre sürdü aslında o. Ben Nobre'nin birçok kez öyle stoperlerle, beklerle boğuşup sonra topla bekin arasına girip vücudunu kornere çıksın diye böyle vücudunu koyduğu bir sürü an hatırlıyorum. Yani hakikaten Fenerbahçe için bildiğim bu gol pozisyonu demekti o dönemde kornerler. Böyle zeki de bir oyuncuydu yani.
Hala Nobre almak mümkün. Ya tamam, Hooijdonk almak artık pek mümkün değil günümüz futbolunda mali şartlardan dolayı.
Evet.
Evet, Anelka almak hiç mümkün değil belki. Ama Nobre almak hala mümkün. Bunları yapabiliriz hala. Aurelio.
Yani Aurelio hatta böyle tazminat konuları söz konusu olmuştu. Gençler Birliği'ne, işte Gençler Birliği anlaştı sonra Fenerbahçe aldı vesaire. Yani şuradan bunu çıkarabiliriz. Aslında çok da büyük beklentiler yoktu.
Trabzonspor'a ilk geldiğinde 3 adı bilinmeyen sürpriz Brezilyalı.
Evet.
Bunlar nasıl olacak? Kim tutacak? İşte Da Silva.
Ki 10 numara olarak gelmişti Trabzonspor'a.
Hı hı.
Orada başladı dönüşüm ama Fenerbahçe'deki 6 numara performansı yani ligin bence hala en iyisi bu arada.
Bence de.
Yani 6 numara.
Ben de katılıyorum.
Yani normalde Melo deniyor. Bence Melo 8, yani defansif 8 numaraydı. O yüzden tam %100 kıyaslayamıyorum. 6 numara yani savunma önünde hatta milli takım bile değiştirdi adam. Hemen değiştirdi. Ki açtık o dönem böyle bir 6 numaraya.
Yani bir de her şeyi yapan bir de altı numaraydı Aurelio. Teknik desen var. Hızı fena değil o bölgeye göre. Toplu da kat ettiği bir sürü pozisyon an hatırlıyorum ben. Hatta slalom sayılacak golü bile vardı Fenerbahçe'de. Agresifliği çok dozundaydı. Hem yıldıran ama öyle kolay kolay da kart görmüyordu.
Şu topla rakip arasında bir anda girer ve o topu alırdı ya böyle rakip takım taraftarını uyuz edecek bir profil.
Evet. Aha, aynen. Hakikaten öyle ya. Yani rakip takımların 10 numaralarını özellikle bayağı saha içinde yok ediyordu. O diyorum ya, öyle, o kadar dozunda sertliği vardı ki. Ben çok gereksiz sarı kartını, kırmızı kartını hatırlamıyorum mesela Aurelio'nun.
Her
Ama sert bir oyuncuydu mesela.
sene de takımın en iyilerinden biri olup gelecek senenin başında yabancı sınırlamasından dolayı ya Aurelio'yu mu yollasak diye konuşulup sonra gitmeyip son anda bir şekilde kalıp sonra yine takımın en iyisi olan bir oyuncuydu bir yandan da.
Evet. <laughs> Evet, hakikaten. O zaman diğer isim David mi diyelim?
David son
Brezilyalılardan devam ediyoruz.
gün transferleri. David Zico'nun aslında çok yükselttiği bir oyuncu belki de. Onu o şekilde anlatabiliriz. Ona saha içinde çok ciddi özgürlük verdi. Ona çok güvenim verdi. Zaten Zico deyince bütün Brezilyalılar için akan sular duruyor. Yani Zico bir oyuncuya mesela şöyle bir taktik vermiş. Oyuncunun ismi mühim değil. Diyor ki mesela sen bu maçta işte çizgiye inip yapacaksın ortayı.
Hı hı.
O diyor ki mesela oyuncu, hocam diyor mesela yani ben çizgiye indim de ondan sonra işte içerimi çevireyim, ortamı yapayım, adamımı geçeyim, geri mi döneyim, nasıl yapayım yani ondan sonra.
<laughs>
Ben Zico'yum ve sana oraya gitmen konusunda güveni veriyorum. Gerisi sende diyor mesela.
Hmm.
Allah Allah bir motivasyonu var Zico'nun oyuncular üstünde.
Evet, çok iyi.
David de o motivasyonu alanlardan biri. Roberto Carlos da tabii orada var.
Evet, bir de ben gerçekten Fenerbahçe'nin o dönemdeki Şampiyonlar Ligi performansını hala unutamıyorum. Özellikle bir Inter maçı var Kadıköy'deki.
Uf.
Yani o da şu listeye gider, öyle gelecekte bir liste yaparsak. Yani Türk takımlarının Avrupa'daki büyük takımları boğduğu, yani sadece kazandığı değil, boğduğu.
Boğdu.
Mesela Beşiktaş-Barcelona maçı da öyledir. 3-0'lık. İşte Galatasaray-Milan maçları var. Yani Fenerbahçe'nin Inter'e karşı hakikaten bir de Inter yanlış anlama. <laughs> Ne 30 yıllık bıyık mı diyor. <laughs> Yanlış anlama, orada İbrahimovic falan var yani Inter'de.
Tabii.
Hakikaten gözünü açamamıştı Kadıköy'deki maçta.
Baba kadro ya. Inter'in güzel kadrosu.
Tabii tabii.
Yani ve yani o Alex'in çalımı, ortası, David'in golü.
Evet.
Yani o biz burada inanılmaz özgüvenliyiz golü o.
Geçen günler yine Şampiyonlar Ligi'nin Twitter hesabı paylaştığı golü.
O işte müthiş özgüven golü o.
Alex'in çalımı, sağ ayağıyla ortalaması, David'in havada vurması falan. Bir de David birçok maçta Skor katkısı verdi. İşte o geri dönüş yaptığı Sevilla'ya karşı da tilki golcülüğünü konuşturdu.
Chelsea attığı gol.
Hem öyle golleri var hem uzaktan da tam ondan bahsediyordum. Yani kalçadan kuvvet alıp sert şut çıkartan oyuncuların başını çekiyordu o da ligimizde gördüğümüz. Hatta bir tane sayılmayan golü vardı, hatırlıyor musun? Denizli'ye galiba. Bayağı neredeyse orta sahadan vuruyor. Üstüne vurup içeri giriyor.
Of evet.
Güme giden en güzel goller bir o var mesela aklıma gelen.
Evet.
Bir de Cristiano Ronaldo'nun herkesi geçip aşırttığı sondan elini offside'dayken
Nani'nin inanılmaz. Ama Cristiano Ronaldo çıldırmakta o kadar haklı ki ya.
<laughs> delirmişti. Yani. Güme, o şeyde hakem hatasıyla güme gitmişti David'in golü de ama şu an mesela hala ligin en güzel golleri denince akla gelecek goldü o. Ta nerelerden vurmuştu yani. Hakikaten o da beklentiler üstü performans sergileyen bir diğer isimdi.
Listeye bir isim daha koyduk ki bu kısmı biraz açıklayabiliriz. J.J. Okocha. Kırmızı kramponlarıyla.
Şöyle, bu arada o dönemde Bundesliga ligleri yayınlanıyor olsaydı, yani biz oyuncuyu izlemiş olsaydı belki hani beklentiler üstü performans demeyebilirdik ama sonuçta oyuncu çok bilinmiyordu. Çok da aslında sükseli bir transfer değildi diye hatırlıyorum ben o dönemde. Çünkü rakip takım yöneticilerinin demeçlerini hatırlıyorum. Şöyle bir slogan vardı. O kaça bu kaça kaldılar o kaçaya diye bir yöneticiden çıkmıştı o. Kim diye hatırlamıyorum ama bu slogan vardı yani. Ama o da aslında Ribery gibi çıktığı ilk maçtan sonra ne yapıyor abi bu adam? Bir de kırmızı kramponlarıyla zaten hemen ayırt edici özelliği de vardı. Ve çalımları da çok ayırt edici. Yani biz o dönemde çocuktuk işte boş arsalarda top oynadığımız dönemler. Bayağı Okocha'nın çalımını, o meşhur çalım var ya, sol ayağıyla kaydırıp sağ ayağıyla alacakmış gibi yapıp üstünden atlayıp buradan devam etme. Ve herkese yediriyordu onu. Bunu sürekli deniyorduk biz mahalle maçlarında. Ya sabah akşam şimdi nasıl işte Szalai Mustafa Muhammed övücülüğümüz var. O zaman da Okocha çalımı deneme mesleğimiz vardı.
Ya herkes sokakta kırmızı kramponla gezerdi ya.
Evet, bir sürü ben hatırlıyorum arkadaşım almıştı, Fenerbahçeli arkadaşlarım.
Kim Fenerbahçeli anlardı.
Kırmızı kramponlar.
Tabii.
O şeyde işte Tahtakale'de falan.
Bir de Fenerbahçe gibi bir takımda kırmızı rengi orada alerji vardır yani kulüp binasında.
Evet.
Orada kırmızı kramponlu birinin sahaya çıkması çok acayip bir mevzu yani Fenerbahçe'de.
<laughs>
Yani Okocha şu anda FIFA'da ikon kartı var. Kaç senedir var yani.
Tabii canım.
İşte Paris Saint-Germain'de oynadı, Premier Lig'de oynadı. Nijerya milli takımının efsane döneminin yıldızı.
Bir de beceri hareketi 5 FIFA'da biliyorsun.
Aa, güzel, aynen.
5 yani.
Aynen. Dünya Kupası'nda oynadı. İyi de o şeyi var. Yani her yerde çok iyi iş yaptı.
Bir de çok da iyi paralara satmıştı Fenerbahçe. Yani bu döneme göre bile çok iyi bir fiyattı.
Evet.
Ve Paris'e de gider gitmez hatırlıyor musun ilk maçında attığı golü? Çalım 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 90'a vurmuştu.
Evet, 90'a. Okocha çok büyük oyuncuydu. Yani en baştaki kısımda tabii ki Nijerya milli takımının oyuncusuydu zaten ama beklentiyi aştı. Yani ikon olarak gelmedi Fenerbahçe, ikon olarak çıktı ama yani o kısmı o şekilde anlatmış olalım.
Evet, aynen. Güzel, güzel özetledin.
Fenerbahçe kısmının nostaljisini de böylelikle bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama VOLE'de futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.